Şampiyonluklara imza attığımız Zıpkınla Balık Avı branşımızda gerçekleştirdiğimiz Zıpkınla Balık Avı kulüpler arası ve bireysel Türkiye Şampiyonası ve milli takım seçmelerinin madalya ve kapanış törenini huzurlarınızda yapmanın heyecanıyla hepiniz hoş geldiniz diyorum. Tören programını arz ediyorum. Plaket takdimi ve madalya ve kupa törenine geçeceğiz. Ve bu müsabakanın burada gerçekleşmesinde çok ciddi emeği olan ve inanılmaz bir şekilde bizi misafir eden belediye başkanımıza bugünün anısına bir plaket takdim edeceğiz. Belediye başkanımızı kürsüye davet ediyorum ve belediye başkanımıza da başkan vekilimiz Sayın Kadir Sağlam plaketini takdim edecekler. Estağfurullah başkanım. Belediye başkanımızı değerli sporcular kuvvetli bir alkış alabilir miyiz? İnanılmaz bir destek verdi kendileri bize. Buradaki yaşanan olumsuzluklara rağmen arkamızda durdu. Sağ olsun başkanımıza teşekkür ediyoruz. Sporcunun yanında olduğunu bir kere daha gösterdi kendileri. Başkanım çok teşekkür ediyorum. Başkan vekilimi göndermiyorum. Başkan vekilimi göndermiyorum. Ve yine bu müsabakanın burada gerçekleşmesinde çok emeği olan Darıca Gençlik ve Spor İlçe Müdürüm Sayın Resul Kotan'ı da kürsüye davet edeceğim. Erdal burada mısın? Fatih, şu kürsüyü aşağı alabilir miyiz? Artık benim burada işim yok, aşağı ineyim. Tutun bir köşesinden. Ben burada fazlalığım şu an. Soyadını öğren onun soyadını. İlçe müdürümü göndermiyorum. İlçe müdürüme bir plaket daha takdim edeceğim. Siz de göndermiyorum efendim. Darıca Kaymakamı, Kaymakamımız adına da paletini almak üzere Resul Kotan'a vereceğiz. Kaymakamımıza da kuvvetli bir alkış alabilir miyiz? Ve yine İl Tarım Müdürlüğü'nden Sayın Su Ürünleri Mühendisi Ferhat Atayer burada mı herhalde Ferhat Bey? Ferhat Bey burada. İl Tarım Müdürümüz adına alacak kendisi de plaketi. Müdürüm çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. İl Tarım Müdürlüğü'nden Su Ürünleri Mühendisi Ferhat Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Kadir Başkanım teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Darıca'daki en güzel, gizli balık meralarının ebedi sahibi iki bin on iki yılında kaybettiğimiz rahmetli Berkant Yalçın'ı buradan özlemle anıyoruz. Ruhu şad olsun diyorum.
Onu da buradan uğrak istemedik. Ve ülkemizin birçok bölgesinde gelen yirmi sekiz spor kulübünden sekizi kadın, yüz on ikisi erkek, toplam yüz yirmi sporcumuz Darıca ilçemizin açıklarındaki noktalarda dalışlarını gerçekleştirdiler. kırk bir teknenin yer aldığı Zıpkınla Balık Avı Türkiye Şampiyonası'nda yakalanan balıklarının Çınaraltı Meydan'daki tartı işlemi sonrasında takım ve bireyselde merakla beklenen sıralamalar belirlendi. Takımlar ve bireyselde madalya kürsüsüne çıkacak takımlar ve sporcularımızı birazdan ödüllerini alkışlarınız eşliğinde takdim edeceğiz. Bireyselde ilk on altıda yer alan sporcularımızın milli takım seçmeleri için dalış heyecanı yarın da devam edecek. Ve şimdi ilk başta hemen kimle başlayacağız? Bireysel kadın sıralamasında dereceye giren sporcularımızı anons edeceğim. Bireyselde üçüncü olan sporcumuzu anons ediyorum. Üçüncü olan sporcumuz Sibel Mircan Kurağı, Balıkesir Büyükşehir Belediye Spor Kulübü. İkinci olan sporcumuz Ebru Karabulut, Balıkesir Büyükşehir Belediye Spor Kulübü ve bireysel kadın sıralaması birincisi Niko Medya Spor Kulübü ve Darıca Belediyesi'nin destekleriyle yarışan sporcumuz Fethiye Kahraman. Niko Medya Spor Kulübü Kocaeli'den katıldı ve sporcularımıza madalyalarını takdim etmek üzere Darıca Belediye Başkanımız Sayın Muzaffer Bıyık'ı kürsüye davet ediyorum. Başkanım buyurun, konuşmak istiyorsanız hemen bir iki cümle alalım sizden. Evet, üçüncü olan sporcumuz Sibel Bircan Kurağı, Balıkesir Büyükşehir Belediye Spor Kulübü. İkinci olan sporcumuz Ebru Karabulut, Balıkesir Büyükşehir Belediye Spor Kulübü ve Balıkesir Darıca Belediyesi'nin destekleriyle de yarışan Fethiye Kahraman, Nikomedya Spor Kulübü Kocaeli.
Dün açılışta, dün açılışta biraz pozitif ayrımcılık yapayım dedim ama hakkaniyet dahilinde olması çok daha doğru ve olması gerekendi. Darıcalı birisinin de bugün şampiyon olması ayrıca beni mutlu etti. Tabii sizleri de tebrik ediyorum, başarılar diliyorum. İnşallah daha güzel etkinliklerde buluşmak dileğiyle. Ben e, yarışmacılara tekrar tekrar hepinize ilçemize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Hakikaten etkinliğimizin başlangıcından bu yana, Zıpkınla Balık Avı etkinliği başladığından bu yana bir spor dalı.
Uluslararası arenalarda yapılan hem federasyonumuzun hem bakanlığımızın her türlü desteğini almış profesyonel ekiplerle beraber yapılan ve planlı, programlı ve ayağı yere basan, ne yaptığını bilen bir spor dalı aslına bakarsanız bu. Vahşice bir katliam değil değerli hemşehrilerim. Altını bir kez daha çiziyorum. Bir katliam değil. Eğer buna, eğer buna katliam derlerse şayet, buna katliam diyenleri bundan sonra balık yememeye davet ediyorum. Kimse balık yemez. Kuru kuruya da şov yapmanın alemi yok. Binlerce balık katledildi. Cümleye bakar mısınız? Binlerce balık katledildi. Ben dün açılışta bazı çevresel çalışmalarımızdan bahsettim. Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizin ve Çevre Şehircilik Bakanımızın İzmit Körfezi'ne yaptığı alakalı yaptığı çalışmalardan bahsediyorum. Ama içim kan ağlayarak, yüreğim sızlayarak da İzmir denizindeki denize vuran ölü balıklarla alakalı da yüreğim kan ağlıyor. Çevrecileri de oraya davet ediyorum. Lütfen bu işi, lütfen kimse bu işi siyasal bir sahneye çekmeye çalışmasın. Burada sporcularımızın da emeklerine haksızlık yapılmasın. Bizler Darıca'da, Kocaeli'de ülkemizin farklı ilçelerinden gelen sporcularımızı ağırlamaktan mutluluk duyduk, keyif aldık, sohbet ettik, ilçemizi tanıttık, memleketimizi tanıttık. Onlar da güler yüzlü bir şekilde de bugün uğurlamaya geldik. Derdimiz hizmet etmek, derdimiz spora katkı sunmak, derdimiz denizdeki Cenab-ı Allah'ın bize vermiş olduğu nimetlerle hem insanımızı hem de vatandaşlarımızı keyifli zamanlar geçirttirmek derdimiz. Burada toplanan yaklaşık üç yüz tane balık avlandı. Bunlarla alakalı bir bilgi vereyim. Bunları da kaymakamlığımızın ve belediyemizin sosyal yardım alan, özellikle altını çiziyorum, çiziyorum, sosyal yardım alan ailelere göndereceğiz. Yani bu ekibin hepsi kazanıyor. Bu işlemin kaybedeni yok. Herkes kazanıyor. İnşallah başka zamanda olsa böyle güzel etkinliklere ben şahsım olarak ve Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı adına da söz veriyorum. Yine böyle etkinliklere ev sahipliği yapmaya devam edeceğiz. Kimsenin de şüphesi olmasın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Madalya kürsüsü.
Çıkan üç sporcumuzu canı gönülden tebrik ediyoruz. Belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz ve bireysel erkek sıralamasında dereceye giren sporcularımız. Üçüncü Selim Konya, ikinci Fahriyan Uysal ve birinci Cem Ceylan.
Bireysel yarın mı? Olsun, yine bence alkışı hak ettiler. O zaman üç tane sporcuyu bir alkışlayabilir miyiz? yirmi beş altına veriyoruz değil mi Ferit Çalıkuşu? Evet. yirmi beş yaş altı gençlerde üçüncü olan sporcumuz Mert Erün, ikinci Kaan Demircan ve birinci Yasin Akıncı. Sporcularımız burada mı? yirmi beş yaş altı gençler. Burada bir kürsüye çıkalım. Tebrik ediyorum. Doğru bir yerden çıktın. Sporcularımıza madalyalarını takdim etmek üzere Türkiye Sualtı Sporları Federasyonu Başkan Vekili Sayın Kadir Sağlam'ı ödül kürsüsüne davet ederken onunla beraber Zıpkınla Balık Avı Teknik Kurulu üyesi Sayın Ayhan Kasap'ı da davet edebilir miyim? Kendisi çok istedi. Gençlere destek olmak adına. Evet, Ayhan Kasap'ı da alacağız. Takımlara geçeceğiz. Başkana birincileri verdireceğim. Federasyon başkanıyla beraber. İki, iki, iki. Senin soy ismin neydi? Üç sporcumuzu canı gönülden tebrik ediyoruz. Başkan vekilimize ve teknik kurul üyemize teşekkür ediyoruz. Ve kimle fotoğraf çekiyorsunuz? Ha, ben mi çekeceğim? Ha pardon, siz çekebilirsiniz. Hakan Demir, yirmi beş yaş altı kadın sporcumuz var mıydı? Yok. Evet, takım sıralamasına geçeceğiz herhalde. Bireyselleri verdim. Evet. Tamam. Hakan Hocam dünya kadar kağıt getirdi önüme. Ve zıpkınla balık avı kulüpler arası ve bireysel Türkiye Şampiyonası ve milli takım seçmelerinde kadınlarda takım olarak dereceye giren kulüplerimizi anons edeceğim. İkinci olan kulübümüz Nikomedya Su Sporlu Kulübü Kocaeli. Bence Darıca Belediyesi'ni de alkışlayalım. Çok destek verdiler Nikomedya'ya. Doğru mu başkanım?
Ve sporcularımıza madalyalarını takdim etmek üzere Darıca Gençlik ve Spor İlçe Müdürüm Sayın Resul Kotan ile Darıca Belediyesi Spor Müdürüm Bayram Özbaş'ı da bir kuvvetle alkışlayabilir miyiz? Çok çalıştı. Ekibine de çok teşekkür ediyorum. Bayram Bey'in ekibine de sonsuz teşekkürler. Bayram Müdürüm çok teşekkür ediyoruz emeğiniz için. Çok sağ olun. İlçe Müdürüm size de çok teşekkür ediyoruz. Kadınlar takımımızda bir alkışlayabilir miyiz? Alkışlar kadınlar takımı için. Nikomedia Su Sporları Kulübü. Kimdi? Eğitim ve Spor Kulübü. Hüsamettin Bey burada mı? Hüsamettin Bey. Hüsamettin Bey'i de alalım. Siz de hemen bekleyin. Bir hatıra fotoğrafı. Müdürüm uzaklaşmayın, hatıra fotoğrafı çekeceğiz. Ve kadınlar şampiyonu. Alkışlar kimler için geliyor? Balıkesir Büyükşehir Belediye Spor Kulübü. Sporcularımıza kupalarını takdim etmek üzere Belediye Başkanımız Sayın Muzaffer Bıyık ile Federasyon Başkan Vekilimiz Sayın Kadir Sağlam'ı kürsüye alabilir miyim? Sizleri yoracağım başkanım bugün. Ve kadınlar şampiyonu Balıkesir Büyükşehir Belediye Spor Kulübü takım kaptanına birazdan kupası takdim edilecek. Şeyleri çağıracağım. AK, AK Parti ilçe başkanı kadınla karşı üçüncüyü onları çağıracağım. Var mı? Onun ismini yaz bana. Şu ismini yaz bana. Evet, kupa takım kaptanının elinden yükselecek şimdi. Takım kaptanını görebilir miyiz? Ve takım kaptanına ilk birincilik kupası takdim edilecek. Balıkesir Büyükşehir Belediye Spor Kulübü şampiyon olan takımımız. Alkışlar kadınlarımız için. Bu kadar zorlu bir branşı yaptıkları için harikasınız. Tebrik ediyoruz sizleri. Sahnemizi renklendirdiniz. Başkanım bir hatıra fotoğrafı da alabilir miyiz? İlçe müdürümü de alalım. İlçe müdürüm.
Kadın Kolları Başkanımızı da alabilir miyiz? Buyurun lütfen siz de. Meclis üyelerimizi de alalım. Ön tarafa da geçebilirsiniz. Bakın önde de geçebilirsiniz. Siz de geçebilirsiniz ön tarafa. Ön tarafa çökebilirsiniz. Arif, Arif Hocam biraz evet öne doğru gelebilirsiniz. Cengiz Hocam geç.
İyi günler. Madalya aldık abi.
Darıca Belediyesi. Bunları üç, üçe çağırıyorum. Üç, üçe çağırıyorum. Onları ikiye çağıracağım. Madalya kürsüsüne çıkan tüm sporcularımızı canı gönülden tebrik ediyoruz. Ve erkeklerde puan sıralamasında üçüncü olan kulübümüzü anons edeceğim. Üçüncü olan spor kulübümüz Bodrum Su Sporları Kulübü Muğla. Sporcularımıza madalyalarını kimler takdim edecek? Kulüp Başkan, Belediye Kulüp Başkanımız Hüsamettin Ergül ile Darıca Belediyesi Başkan Yardımcısı İsmail Ramazanoğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Evet, Muğla, burada Muğla, Bodrum Su Sporları, Volkan Hocam. Çok teşekkür ediyorum. Evet, üçü alalım sizleri. Başkan yardımcım burada herhalde. Volkan Hocam seni kürsüye alayım. Kürsüye alayım, evet. Sizleri arkaya alalım arkadaşlar. Tek tek geçin arkaya, kürsünün arkasına sırayla. Evet, dördüncü sporcumuz yok.
Başkanlarla çağırabiliriz.
Nur Doğan Yılmaz mı?
Darıca Belediye Başkanı Yardımcısı.
Kızlarda birinci ile ikinci karışmış oluyor. Nasıl düzelteceğiz?
Düzeltemeyiz abi. Şu an düzeltemeyiz. Sıkıntı. Tamam. Belediye Başkan Yardımcısı değil mi? Nur Doğan Yılmaz. Evet. Belediye Başkan Yardımcı göndermiyoruz. Bekleyin isterseniz hatıra fotoğrafı için, toplu hatıra fotoğrafı için alacağım. Kenar, ya, kenarda alabilirsiniz. Kenarda durabilirsiniz. Ve ikinci olan kulübümüzü anons ediyorum. Kupayı takdim etmemişiz arkadaşlar. Niye vermiyoruz biz kupamızı ya? Evet. Kulüp, e, a, e, takım kaptanımız kim? Takım kaptanımıza kupa takdim ediliyor. Bodrum Su Sporları Kulübü. Volkan Hocam kürsüye çık da şöyle bir. Çık evet. Kaldır da kupayı şöyle bir. Arkadaşlar sanki bu kupayı niye aldık der gibisiniz. Ve ikinci olan kulübümüz Çalıkuşu Spor Kulübü Bursa.
Sporcularımıza madalyaları takdim etmek üzere AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Köksal Şakar ve AK Parti Kadın Kolları Başkanı Sayın Selma Gülenç ve Nurdoğan Yılmaz Darıca Belediye Başkan Yardımcımızı da alalım. Siz de alalım buraya. Sizi unutmadık efendim. Erdal Çelik, kupaları unutuyorsun. Ve kupa takım kaptanının elinden yükselecek. Kupayı Kadın Kolları Başkanımız mı? Belediye Başkan Yardımcımıza mı, kime vereyim? Buyurun. Ve ikinci olan spor kulübümüz Çalıkuşu Spor Kulübü Bursa. Orada o zaman getir. Başkanım sizleri göndermeyeceğiz. Evet, gülümsüyoruz. Üçüncü olan takım, niye gülmüyorsunuz siz ya Volkan Hocam? Ama sizin için güldük durmadan. Efendim göndermeyeceğiz. Hatıra fotoğrafı için burada bekleyin. Toplu bir fotoğraf alacağız. Ve erkekler şampiyonluğu anons ediyorum. Hazır mı Darıca erkekler şampiyonu duymaya? Balıkesir Büyükşehir Belediye Spor Kulübü. Mehmet Türen, Semih İnce, Fırat Yağcı. Dördüncü sporcumuz nerede? Dördüncümüz Selim Konya. Kürsüye alalım sizleri ve belediye başkanım, başkan vekilim sizleri bir kere daha alacağım. Son kez yoracağım sizleri. Kupayı vereceğim efendim, merak etmeyin, kupa bende, siz unutmayın. Ve şampiyon olan takım Balıkesir Büyükşehir Belediye Spor Kulübü. Fırat Yağcı, bana çok şey borçlusun. Öyle değil mi Fırat Yağcı? Ve kupa belediye başkanımız ve başkan vekilimiz tarafından takım kaptanına takdim ediliyor. Balıkesir Büyükşehir Belediye Spor Kulübü erkekler şampiyonu. Evet arkadaşlar, kürsüye çıkalım, bir hatıra fotoğrafı çektirelim. Öne inebiliriz, öne de inebiliriz. Orada yerimiz varsa sporcular kürsüye çıksın. Başkanım, balıklarla da çektiriyoruz. Efendim siz de böyle gelin. Geçin müdürüm, siz geçin lütfen. Müdürüm öne de gelebilirsiniz. Bakın önde de yer var.
Bayram Müdürüm siz de geçin. Ekibinize de çok teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar belediye çalışanlarına, ilçe müdürüm, ilçe müdürümüzün ekibine, herkese sonsuz teşekkürler ediyoruz. Ve ben yarın biliyorsunuz değerli katılımcılar, yarın burada ilk on altıya giren sporcularımızı anons edeceğim şimdi. İlk on altıya giren sporcularımızı anons ediyorum. Yarın yarışacak. Onları da kürsüye davet edelim mi? Başkanım isterseniz şeyde konuşalım. on altıyı çağıralım, öyle konuşalım. Onlar da kürsüdeyken. Evet. Değerli protokolümüze de teşekkür ediyoruz. Başkan vekilimiz bir konuşma yapacak. Kadir Sağlam bir konuşma yapacak bugünün anısına.
Değerli Belediye Başkanım, değerli Hazırun, Türkiye'mizin değerli zıpkınla balık avı sporcuları, antrenörleri ve yöneticileri, sizinle bir konuyu paylaşmak istedim.
Abi
Ee, öncelikle şunu söyleyeyim, bu yarışmayı yapmadan önce başkanımın da az önce belirttiği gibi bayağı bir e, siyasi olarak baskı altında bayağı bir zorluk yaşadık. Ama e, sağ olsun bakanımız devreye girdi. Gerekli talimatları verdi ve yarışmayı yaptık. E, şükürler olsun, başarılı bir şekilde. Yarın da inşallah kazasız belasız yarışmamızı yapacağız. Şimdi buradan e, bütün e, değerli zıpkın camiasına şunu söylüyorum. Yeni dönemde Allah nasip eder de federasyon başkanı olursak, e, buradan da söylüyorum, adaylığımızı açıklayalım buradan da. Eğer olursak artık e, Türkiye'de yaşayan artık Türkiye'de yaşayan tüm zıpkınla ilgilenen tüm sporcular ve amatörler belge altına alınacak. Herkesin artık cebinde avlanmaya gittiğinde üzerinde taşıyacağı bir zıpkınla balık avı kartı olacak ve sahil güvenliğin kontrolünde ya da yeresel güvenlik kontrollerinde artık gerçekleştirecek. Bundan sonra kayıt dışı hiç kimse dalamayacak. Ee, zıpkınla balık avı antrenörlerimiz bu eğitimleri verecek. Ee, bütün Türkiye artık kayıt altına alınacak. Vurduğumuz balıklar kotalanacak. Ee, bu iş tam anlamıyla profesyonel bir hale gelecek. Buradan bunu sizlerle paylaşmak istedim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başkanıma konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Bireysel kadınlarda bir ufak hatamız olmuş. Onu hemen düzeltmek istiyorum. Bireysel kadın sıralamasında Fethiye Kahraman ikinci, Ebru Karabulut da birinci. Ebru Karabulut burada değil mi? Ebru Karabulut şöyle geç bakalım, seni bir alkışlatalım. Öne, oraya, nereye istiyorsan oraya da geçebilirsin. Birinci olan sporcumuz Balıkesir Büyükşehir Belediye Kadın Takımından Ebru Karabulut. Ebru'yu da bir alkışlayabilir miyiz? Küçük bir hata yapılmış hesaplamada.
Ve ve değerli katılımcılar, kapanış törenimiz burada sona ermiştir. Biliyorsunuz yarın yarın ilk on altı için de anons etmeyeceğiz. on altı yarın milli takım için yarışacak ve yine burada tartı işlemimiz gerçekleştirilecek. Tartı işlemimizi hepinizi bekliyoruz. Madalya kürsüsüne çıkan tüm kafilelere, sporcularımıza, takımlarımızı tekrar teşekkür ediyoruz. Organizasyona desteğini esirgemeyen tüm resmi yetkililere, tüm kuruluşlara, organizasyon ekibine, canlı yayın ekibine, federasyon görevlilerine, eee, teknik kurul üyelerine, belediye çalışanlarına, herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Şimdiden illerine seyahat edecek olan tüm kafilelere hayırlı yolculuklar diliyorum. Darıca ilçemizin misafirperver halkına da bu şampiyonada bize ev sahipliği yaptığı için çok teşekkür ediyor. Sporla kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın diyorum. İyi akşamlar. Evet, fotoğraf çektirebilirsiniz.